Öldürme üzerine küçük bir film. Krotki film O Zabijanu. Az sonra.
Song's gonna pay off someday.
Me and Julie sing one of my songs. This is the break I've been waiting for.
Masum bir adamın düşleri başkalarının eline geçti. O, küçük bir kasabada bir motel sahibi.
She just ran off with the
En büyük düşü bir country şarkıcısı olmak. Bir gün aradığı insanlar karşısına çıkacak, bütün yaşamı alt üst. Hiçbir yerde. Viva Las Nowhere.
Of Frank.
We want a motel.
Huh? You think you're dealing with an idiot.
İki usta aktör, Daniel Stern
We can't bury him alive.
ve James Caan'ın sürükledikleri çarpıcı bir hikaye. Hiçbir yerde. Viva Las Nowhere. Bu akşam Moviemax 2'de.
In Viva Las Nowhere.
Avustralya'nın vahşi doğasından Melekler şehrine düşen tuhaf bir adam. 80'lerde arka arkaya çekilen iki filmle haklı bir üne kavuşan ve kalabalık bir hayran ordusuna sahip olan Timsah Dundee, serinin bu üçüncü filminde bu kez sevgilisinin peşinde yine uzak diyarlarda. Bakalım uygarlığın tuzakları mı yoksa Dundee'nin sorunlara çözüm bulmadaki inanılmaz becerisi mi galip gelecek? Timsah Dundee Los Angeles'ta. Crocodile Dundee in Los Angeles. Bu akşam Moviemax 2'de. Haftanın gişe filmi. Kayıp Ruhlar.
I know that they exist.
You know why we're here.
I'm going in with you.
You wouldn't last 5 minutes.
Korkunun tahtında şeytan oturuyor. Karanlığın hakim olacağı gün çok yakın. Seçilmiş bedenler ruhlarını da teslim edecekler.
True evil. You discover something.
Moviemax ekranlarında kanınızı donduracak bir korku klasiği. Kayıp Ruhlar. Lost Soul.
İki Oscar'lı görüntü yönetmeni Janusz Kaminski, ilk yönetmenlik denemesinde teknik ustalığı sayesinde korkuyu elle tutulur bir hale getiriyor. Ünlü oyuncular Winona Ryder, Ben Chaplin ve John Hurt'ü şeytan çıkarma ayinlerinin ortasında izlerken bedeninizin buz kestiğini hissedeceksiniz.
They've contaminated you.
What happened to me?
You have no idea. I'm always scared that I could be one of them.
Kayıp Ruhlar, Lost Souls, Salı Moviemax kapalı gişe kuşağında.
Moviemax, 7. sanatın büyüsüne televizyon dünyasındaki büyük tutkuyu da ekledi. Maksimum bir sinema keyfinin birinci vizyon, olağanüstü filmler görmenin tarifsiz heyecanına, birinci sınıf muhteşem diziler izlemenin zevkini de kattı. İşte bu büyük zevkin Moviemax'teki örnekleri.
Oh my God!
Friends,
Say
Will and Grace,
WS.
The Outer Limits
Left 8 centimeters.
ve Stargate.
Major Carter was. But she's gonna be okay.
Moviemax. Sinema tutkusunu da doyasıya yaşayın, dizi sevgisini de.
Dijitürk'ten bir ilk daha. Televizyonunuzdan haberleşme. 521 nolu Digiposta kanalından ister cep telefonlarına mesaj gönderin, mesaj alın, ister bilgisayarlara e-mail atın, e-mail alın. Olmadı, diğer Dijitürk üyeleriyle karşılıklı yazışın. Yetmedi, kart gönderin. Hatta e-mail adresinize gelen e-mailleri televizyonunuzdan okuyun. Hemen 521'i tuşlayın, Digiposta'yla haberleşmeye başlayın. Üstelik dakikası sadece 195 bin lira. Digiposta'yla sürpriz hediyeler de kazanabilirsiniz. Mesajlarınızı kontrol etmeyi unutmayın. Dijitürk, Türkiye'nin dijital platformu.
Artık sihirli tuşlar hayatınızı kolaylaştıracak.
Hangi kanalda, ne zaman, hangi program var?
Guide tuşuna basarak e-rehbere girin, detaylı program akışını öğrenin, back tuşuyla çıkın.
İzlemek istediğim program başlamadan önce bana hatırlatılması için ne yapmam gerek?
Guide tuşuna basarak e-rehbere girin, yön tuşlarıyla izlemek istediğiniz programın üzerine gelin, OK tuşuna basın, back tuşuyla çıkın. Program başlamadan önce ekrana hem uyarı yazısı gelecek hem de kanal kendiliğinden değişecek. Sihirli tuşlarla televizyon seyretmek daha keyifli ve daha kolay.
Alışveriş çağ atlıyor. Digiturk'ten yine bir ilk. Dici Alışveriş. Evinizde, televizyonunuzdan kolay alışveriş, hesaplı alışveriş. Şimdi 550. kanaldan Dici Alışveriş'e girilir. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe forması, kitap, CD ya da DVD sipariş edilir. Hem kolay hem hesaplı. Dici Alışveriş. 21. yüzyılın alışverişi de şimdi 550. kanalda. Digiturk, Türkiye'nin dijital platformu.
Belgeselden komediye, animasyondan duygusala, film şeridine düşen her türlü yapıt vizyon salonlarında gösterimini sürdürüyor. Mayıs ayında yine bol seçenekli, birbirinden güzel filmlerle buluşacaksınız. Doğal gözlem ve çözümlemeye dayanan nefis bir belgesel. Bir film masalı. Baştan sona gerilim yaratan, çarpıcı, huzursuz edici bir hikaye. Müthiş oyunculuklarıyla Bruce Willis, Samuel L. Jackson. Ölümsüz. Western sinemasından olağanüstü bir örnek. Son sinema uyarlamasıyla Virginia'lı. Keanu Reeves ve Charlize Theron. Çılgın ve buruk bir aşk öyküsü. Kasım'da aşk başkadır. Çizgi film dünyasının hiç yaşlanmayan kahramanı Tweety'nin sıra dışı serüvenine katılın. Tweety yüksekten uçuyor. Usta oyuncu Kevin Spacey, 6. His filminin harika çocuğu Haley Joel Osment'la dünyanın tümünü değiştirecek küçücük bir fikir. İyilik bul, iyilik yap. Komedi unsurlarıyla bezenmiş, baştan sona gerilim yaratan çarpıcı bir film. Küçük bir cinayet. Yıldız yağmuruna tutulmuş neşeli bir klasik izlemek için bir yaz gecesi rüyası. Uzun metrajlı belgesel dalında Oscar kazanmış çarpıcı bir yapıt. Yabancı Kollarda. İki yakın arkadaş aynı kadına aşık olunca kendilerini amansız bir rekabetin içinde buldular. Aramızdaki Sarışın. Her yaşta izleyiciye ve her tür beğeniye göre seçilmiş birbirinden güzel filmlerle Mayıs ayında vizyon salonlarında buluşmak üzere.